Herkese selam, ben Numan. Bugün sizlerle birlikte Pet Simulator 99'un tahtından indirebilecek bir oyun oynayacağız. Yani bugün sizlerle birlikte Pet Catchers oynayacağız. Belki yapımcıyı az çok tanıyorsunuzdur. Bu oyunun yapımcıları aynı zamanda Bubblegum ve Mining Simulator'un da yapımcıları. Yani gerçekten büyük bir yapımcıları var. Ve gördüğünüz gibi şu an oyun toplam 50 bin kişi tarafından oynanıyor. Yani gerçekten de bayağı iyi bir sayıda oynanıyor. Bakalım o zaman isterseniz hızlı bir oyun deneyelim. Gerçekten de Pet Simulator'a rakip mi yoksa daha mı iyi daha mı kötü hep birlikte karar vereceğiz buna. Şimdi oyuna başladığımız zaman sanırsam burada bir görevcimiz var. Hemen bununla bir konuştuğumuz zaman ne oldu be? Dur, yanlış E'ye tıklayacakmışım pardon. <laughs> Merhaba NUMACHER diyor. Burada olduğuna seviniyoruz Carto abi, biraz kolay gelsin misin? Heh, tamam, diyor ki bana bir tane pet yakala diyor. Tamamdır abi. Göbü burada minik minik tatlış mı tatlış, tipsiz mi tipsiz petlerimiz var. Hemen ben şuradan bir Üco yakalayacağım abi. Tamam mı? Hemen şöyle geldiğim zaman şimdi ne yapıyoruz? He, ana Pokemon gibi sanırsam. Attığım zaman ne olacak şimdi? Bakalım yakalayacağız mı? Hadi bakayım. Evet, yakaladık, güzel. Gördün mü, böyle petimizi kapsülün içine atmış olduk ve ilk petimizi böylece yakalamış olduk. Hemen şöyle bir envanterimize baktığımız zaman gör ilk petimiz kitimiz burada. Dur, bunun ismi Kitty değil ya. İsmini değiştiremiyoruz mu ya? Oo, olmaz ki böyle. <laughs> Hemen şöyle görevcimizle konuştuğumuz zaman bize bir ödül verdi. Farklı bir poket topu verdi sanırsam. Aa, okey. Ve bu sefer de bizden tavşan yakalamamızı istiyor. Tamamdır, tavşan zaten görüyor, bayağı bir bol var burada. Gel seni seçtim Pikachu. Mesela burada gördüğünüz gibi bana görevden gelen kapsül daha yüksek şansla bunu yakalamamı sağlıyor. Fakat ben yine de bunu kullanacağım. Zaten sanırsam çünkü bu mavi olan sınırsızmış. Eğer çok zor bir şey bulursak bu diğerini kullanırız ve tamamdır. Tavşanımızı da yakaladık. Hemen şu gücüne baktığım zaman bu 1 virgül o kadar değişmiyor ki. <laughs> Bir virgüllü bir şeyler hepsi abi. Tamamdır, güzel. Bunu da yaptık ve tekrar bize Rare Cube verdi. Tamam, güzel. Şimdi 3 tane pet yakalamamız. Ablacım artık <laughs> bunları tekte verse keşke ya. Taksit taksit görev veriyor resmen. Hemen şöyle yakalayalım. Neyse, zor değil zaten. Sıkıntı yok abi. Ya baktığımız zaman Pet Simulator'a göre çok daha farklı bir pet yakalama mantığı var. Yakalayamadık. Ana yakalayamadık ha. 4 kez falan attım. <laughs> Bu ne abi? 5 oldu. Sonunda yakaladık abi. 6. da mı ne yakaladık ya? Neyse, sıkıntı yok. Hadi bir tane köpecik yakalayalım abi. Her şeyden birer tane olmuş olsun böylece. Ve tamamdır, güzel. Bu görevi de bitirdik. Hemen şu en iyilerini taklit edelim zaman sanırsam şu an en iyi tavşanlarımız varmış. Tamamdır. Ve sadece 2 tane pet takabiliyoruz şu an. Vay be, bayağı az. Ve bu görevimizi tamamladık. Hemen şöyle aldığımız zaman yine bize Rare Cube verdi. Yani o biraz daha güçlü olan pocket topundan verdi. Hemen şöyle yaptığım zaman bu sefer de bizden bir upgrade yapmamızı istiyor. Ne upgrade'i bu mu? He tamam. Arton Pet Storage diye bir upgrade varmış burada. Pet Simulator'daki upgrade'lere benziyor anlaşılan büyük ihtimalle. Yine bir konuşuyor. Ablacım çok konuşuyorum vallahi. <laughs> Çok fazla uzun sürüyor ya. Tamam, sanırsam bitti ama. Ana dinledi galiba buradan beni ha. Duydu galiba, tamam daha yapmıyorum dedi. <laughs> Şimdi lobide şöyle bir şey var. Bunun ne olduğuna bir bakmak istiyorum. Garip gruba bir şeyler var. Bu ne abi? Beacon. Beacon ne ya? Aa. Aa. Oo. Oo. <laughs> Bu ne be? Galiba bak yukarıda mesela bu haritada çıkabilecek bazı petleri gösteriyor. Vay be, güzelmiş ha, sevdim. Tamam. Teleport mantığı biraz daha farklıymış ve uy, yanar döner RGB. <laughs> Bir de burada buton varmış. Buna bassam ne olacak? Ne oldu be? Vallahi bir şey yaptım galiba. Abo. Aa, merdiven açıldı orada. Ne oluyor be? Yanlışlıkla bir şey yaptım ha. Dur bakayım ne oluyor orada ya? Harbiden güzel bir şeye benziyor. Dur bakalım. Hemen buradan bir çıktığım zaman aa tamam, burada bedava bir chest varmış sanırsam. Bakalım ne verecek bize, hemen bir tıklayalım. Hop, ne veriyorsun? Oo, berry verdi. 20 tane küp. Bir şey değil mi? Bayağı iyi bir şeyler verdi. Dur ama Dur. Benim eşyalarım nerede şimdi? Burada mı? He tamam. Gemler. Şimdi burada neymiş abi? He tamam. Bunun sayesinde sanırsam petlerimizin levellerini arttırabiliyormuşuz. Mesela ne oldu şimdi? He tamam bak şimdi onu besleyeceğiz değil mi? Aynen. Feed 1 desek mesela. Eğer mesela 24 tanesini yedirirsem 2 level olacakmış. Gerek yok ya, o kadar da yemesin. <laughs> O zaman hızlıca bir sonraki bölgeye geçelim bakalım. Bir sonraki bölge için bizden 6 tane toplamda pet yakalamamızı istiyormuş. Güzel, tamamdır. Bunu da yakaladık ve artık Mellow Meadow diye bir bölgeye geçebiliyoruz. <laughs> İsmi çok garip ve evet abi yine bir görevcimiz var. Tipe bak. Konuş bakayım. Hemen şöyle tıkladığım zaman bize ne verdi? Aha, indeksler açıldı. Tamam. Görevi. İndeks ödülleri burada da varmış. 50 indeks, 75, 100, 100 nereye kadar gidiyor? Oo, shiny indeksleri falan da varmış abi. Bak garip gruba göre bir tatlış petler ve itemler var burada da. Bu ne ya, tiplere bak. <laughs> Burada yine upgrade'lerimiz var. Mesela 3000 paraya yeni bir pet takabiliyormuşuz. Ama şu an bizde para yok. O zaman birazcık ne yapmamız lazım? Aa dur, 3 leveller var burada. Dur bakayım. %30 diyor. Dur bakayım. Bu sefer yeşille yakalayacağım. Yani biraz daha iyi olan küple yakalayacağım ve tutmadı. Bir daha deneyelim hemen. Hadi be, gelirsin aslan parçası. Tutmadı. Bir daha deniyorum. Aa tamamdır. Bu sefer yakaladık. Güzel. Bakalım bunun gücü ne kadarmış? 2x. Çok iyi abi. Bayağı iyi. Bunu direkt takalım hatta. Şu an bize sağ tarafta yine bir görevimiz var gördüğünüz gibi. Her hayvandan birer tane yakalamamızı istiyor anlaşılan. Yakalayalım abi. Tamam güzel. Ördeği yakaladık. Hemen buradan bir de tosuncuk yakalayalım. Tipe bak. <laughs> Ve son olarak da buradan bir inek yakalıyorum ama niyeyse görev sayılmadı bu arada. Niye öyle oldu ya? Allah Allah. Dur bakayım. İndekse gelsem şimdi mesela. Burada işte ben gözüküyor burada. Neyse dur, şuna var ödülümüzü alalım. Ne o niyeyse saymadı bilmiyorum abi. Ve direkt olarak nedense otomatik bir şekilde buradan bana otomatik pet takma aldı. Ben tıklamadım açık konuşmak gerekirse ama neyse zaten alacaktım ama niyeyse ben yapmadan yaptı kendisi. Hemen buradan burada sanırsam teleportu tamir etmemiz gerekiyor. Tamamdır, artık buraya teleport olabileceğiz. Ve burada yine bir chest'imiz var. Hızlıca bunu da açalım bakalım ne verecekmiş bize ve o epik küp verdi bu sefer. Güzel. Bu ne abi? Burada bir şeyler var. Bunlar sanırsam şey bize bedava eşya veriyor. Okey. 350 tane wildberry mi verdi? Ne? Abo bayağı iyi verdi. <laughs> Bu ne ya, sanki tam birine üstüne basmalık bir şey gibi. Bu ne ya böyle? İlginç. Nedense görevim bug'a girdi. O yüzden bir çık gir yaptım ve tekrar şuradan görevi, he tamam şimdi oldu. Güzel abi. Bu sefer görevimizi bitirdik ve yeni bir görev verdi. Bu sefer de 5 tane hayvan yakalamamızı istiyor. Ben az o zaman görevleri bitireyim ve bir sonraki bölgeye geçelim zaten. Şu an açıkçası bu bölgeyi bitirdik diyebiliriz. Sadece görevleri var. En azından görev kalmasın diye görevleri bitirmek istiyorum. Ve burada farklı bir pet buldum. Ana kapibara buldum be. Bunun burada aynısı benim bildiğim kadarıyla Pet Simulator'da da var. Bu yeşille bir yakalamaya çalışacağım. %20 şansımız varmış. Hadi be ya, tek tek gelsen ne olur ya. <laughs> Ve tamamdır, sonunda yakaladım. 5-6 kere denemem gerekti ve şöyle baktığım zaman gücü kaçmış bunun? 2.2. Yani iş yapar her türlü. Ve tamamdır, görevimizi de bitirdik. Umarım daha fazla görev vermez çünkü ben bir sonraki bölgeye geçmek istiyorum. Ya Epic Dragon zaten ben yakaladım kardeşim. Niye bir daha yakalamamı istiyorsun ya? Neyse hazır buraya gelmişken bari şuradaki upgrade'lerimizi yapalım. Tamamdır, güzel. Bu arada bu sefer sanırsam bu görevi yaptığım zaman bize kaykay verecekmiş. Ve tamamdır, bu görevi de bitirdik abi. Kaykayımızı ver kardeşim, bak ben şuradan istiyorum. Ben de onlar gibi kayıp gideceğim abi. <laughs> Ve aynen görevi artık kaykayımız var ama kaykay burada biraz daha farklı kullanılıyor. Pet Simulator'daki hiç benzemiyor ama yani çok da fena değilmiş. Artık sonunda bir sonraki bölgemize geçebiliyoruz. Bak burada Danger Manger diyor. Hayırdır ya? Danger benim. <laughs> Ve geldiğim zaman görüyorum burada bir sürü slime'larımız var. Aa, bunlar bize saldırıyor. Nasıl ya? Dur. Bu sefer farklı bir şekilde yemek yakalayacağız. Bu ne ya? Bak bunları saldırıyoruz ve para mara veriyorlar. Normalde biz onları böyle kapsüllerle falan yakaladık ama bu sefer öyle olmadı. Niye be? Aa, çok garip. Şu an petlerimiz bildiğin saldırıyor abi bunlara. Dur bakayım. Hemen şöyle bir görevciyle konuşmak istiyorum. Tamam, iki tane slime yok etmemi istiyor ve aa, mavi slime de geldi bak, onu yok edelim gel. Saldırın aslanlarım. Ben galiba sadece izleyebiliyorum. Yapacak bir şey yok. Güzel para mara veriyor ha bu arada, sevdim, güzel. Mellow Meadows'ta Legendary Infernus doğmuş. Nerede? Aa, burada. Buldum. Bu ne ya? En iyisini atacağım bakalım abi. Bende bir tane vardı en iyisi. %9 ihtimalmiş. Kaçırdık. Nadir bir pet geldi anlaşılan fakat çok düşük şans abi. Ben bunu nasıl yakalayayım ya? Sabah kadar atacağım bakalım abi. Şu an <laughs> ne kadar uzun sürer hiçbir fikrim yok. Şu an tek sıkıntı 2 dakika süren var. Eğer 2 dakika boyunca sarırsam yakalayamazsam gidecek ve şu an %3 ihtimalle yapabilirim abi. Bu ne? Abi şaka mı bu? Ben sabah kadar deneyeceğim, yapacak bir şey yok. Ve sonunda yakaladım. Oh be. <laughs> Vallahi var ya, hiç inanmıyordum yakalayabileceğim. Infernus dur bakayım ne kadar güçlü şimdi bu? 4x çok iyi abi, çok iyi, çok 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 çok. Oh mis gibi. Tamam güzel abi. Bu bizim bayağı bir işimize yarayacak artık. Mesela bu ne kadar vuruyor? Gel bakayım. Infernus o kadar senin için her şeyimi harcadım resmen ya. Güzel güzel, tamam kesiyor ya. <laughs> İyi. Hemen buradan bu arada teleportumuzu da açtık ve görevimizi hemen şöyle verelim abi. Bu sefer ne görev veriyorsun? 3 tane slime al, 15 tane, o bayağı bir görev verdi ve shop var burada. Şuna bakmak istiyorum. He. Mr. Egg mi? Bu ne be? Yumurta var abi bedava. Ne bu ne ya? Aç. Bu ne? Yumurta açıyorum. Abi oyunda her şey var. Yumurta açma var, pet yakalama var, slime'lara saldırma var. Her şeyden eklemişler azar azar. Garip. Bu ne ya? Common çıktı. Niye mesela ben şimdi yumurta açtım? Neyse takayım, galiba iyiymiş. Ama bak aa, bu mesela göre 3 hasar vuruyor ama diğerleri 8 hasar vurduğu için bunu takmam birazcık saçma olacak. İlginç valla. Dur buradan chest de buldum. Onu da açayım bari. Abi her şey var oyunda ya. <laughs> Bunlar da birazcık Pet Simulator gibi abi. Her şeyden biraz biraz eklemişler anlaşılan. Mesela bak burada anahtarla açılan bir yer var ama şu an burayı açamıyorum. Ben şu an yumurta açma mantığını hiç anlamış değilim gerçekten ya. Bu arada görevlerimizi yapmışız birkaç tane, hemen bunları alalım. Güzel. Ne olduk be? Aa dur. İksir miksir vardı abi. Bunları da içelim hızlıca, tamam. Güzel. Oo 10 tane baya güzel bir küp vermiş baksanıza, güzel. Lucky bilmem bir şey de varmış. Hepsini içtim vallahi abi. Bilmiyorum ne içtim ama. Hemen tekrardan görevimizi verelim. Yeni görevimizi de ver kardeşim. Çabuk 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 çabuk. Şimdi bir upgrade yapmamızı istiyor ama upgrade nerede hiçbir fikrim yok. Ha, tamam buradaymış ya. Direkt dibimdeymiş abi. Şurada param hangilerine yetiyor abi? Artı 50 can alacağım. Bir de bunu alacağım. Tamamdır. Diğerini şimdilik alamıyorum. Birazcık o zaman buradaki petlerden yakalamaya çalışalım. Aa tek tek alalım. Güzel. %15 falandı ve tek tek aldık abi. Hemen şöyle baktığım zaman 4.3 çok iyi. Şu an neredeyse galiba benim yarım saat uğraştığım şu Infernus'tan daha şey abi güçlü. <laughs> Bu arada açık konuşmak gerekirse mantığı sevdim. Bir de bu yapımcının en iyi taraflarından birisi zaten önceki oyunlarında da az çok biliyorsunuzdur ki çok fazla update getiriyorlar. Yani Pet Simulator gibi değiller abi. 3 ayda bir update getirmeyecekler büyük ihtimalle ve oyunlarını büyük ihtimalle Pet Simulator'dan çok çok daha aktif tutacaklar. O yüzden ben bilmiyorum ama Pet Simulator'dan daha fazla tutabileceğini düşünüyorum bu oyunu. Zaten şu an gibi yani Pet Simulator 140K falan oynanıyorken bu oyun 50K oynanıyor. Daha yeni çıktı ve bilmiyorum ya. Bence Pet Simulator'a bayağı bir yakınlaşabilir bu oyunda. Sonunda bu görevi de bitirdim. Hızlı görevimizi verelim ve sanırsam bu son görevde umarım ki öyledir. Aa ne oldu yine? Aa Slime boss'unu yenmemi istiyor. Tamam. Hallederiz abim, sıkıntı yok. Buradaki kapıyı açtı sağ olsun. <laughs> Hazır buraya gelmişken şuradan upgrade yapalım da abi. Sonra bununla uğraşmayalım. Hadi bakalım şimdi slime boss'una gidiyoruz. Ne yapacağım? Aa bak burada gördün mü? Ödülleri görebiliyoruz ve sadece 3 kişiyle gidecekmişiz <laughs> bakalım.
Hadi bakalım, umarım alırız ve aha 150 canı varmış toplamda. Ne oluyor be, tren gibi. Saldırın aslanlarım. 2, 1. Dal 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 dal. Ben hiçbir şey yapamıyorum galiba. Aynen, ben sadece izliyorum. He tamam, ben kaçıyorum abi anlaşılan. O bana vurmaya çalışacak, ben de kaçacağım, tamamdır. Aa, üstüme atladı. <laughs> Ne oluyor be? Şunun üstüne çıkmam mı gerekiyor? Ne oluyor abi? Oo. <laughs> Aa, tamam. Bir tık zorlamaya başlamadı. Aa, abi bu ne ya? Çok hızlı geliyor. Ve tamamdır. Ufak bir uğraşın ardından göbe boss'u yendik. Ne oluyor be? Patlayacağım mı şimdi? Tipe bak. <laughs> Umarım içinden biraz daha slime çıkmaz abi. Böyle slime'lar. Heh tamam, güzel olmadı. <laughs> Kolaydı. Ve ödül olarak bize aa garip. Ne oluyor be? Bir sürü garip garip şeyler verdi. Dur bakayım. Aa dur dur dur. Nereden bulacağım abi? Heh, tamam şimdi bu ne? Golden ticket. You can only hold it time diyor. Neymiş bu? Mini game oynamak için sanırsam bunu kullanıyormuşuz. Ondan sonra Mr. Egg'lerden göre bir sürü çıktı bu sefer. Yani bu kadar fazla açabilir miyim bilmiyorum abi, çok uzun sürmez mi ya bu kadar açmam? <laughs> Zibilyon tane çıktı. Dur bakayım ne çıkacak ki? Çok güzel bir şeyler çıkmıyor abi. Yani bilmiyorum. Gerek var mı ki bu kadar açmaya? Zaten yukarıda görüp çıkacak şeyler yazıyormuş. Anladığım kadarıyla sanırsam olduğumuz bölgedeki petleri çıkartabiliyormuşuz buradan ama yani gerek yok bence ya. Hiç uğraşmaya gerek yok abi. Zaten ben buradaki en iyi petleri neredeyse çıkarttığım için dediğim gibi uğraşmaya gerek yok. O yüzden ben şöyle görevimizi veriyoruz ve artık buraya da veda ediyoruz mu? Abi edemedik, yeter artık ya. Craft 5 tane rare cube. Aa burada craft şey varmış be. Ben bunu yeni gördüm. <laughs> Şimdi 5 tane bundan üretmemizi istiyor. Parayla sanırsam bunları üretebiliyormuşuz gördüğünüz gibi. Hemen şu ürettim ve kaç saniye sürecek? Ha birazcık zaman alıyor. Tamam bekleyelim. Ve tamamdır, craft'ı da hemen buradan görüp alabiliyormuşuz. Bunu bu arada görmezdim ha. Bu <laughs> görev vermese bunu göremezdim büyük ihtimalle. Tamam, bu kesinlikle artık son görevmiş. Görüp buradan baya baya her şeyi sanırsam açabileceğiz artık. Mesela Epic Cube yapmak için de Rare Cube lazımmış abi. Vay arkadaş, güzel. O zaman şöyle bir göz ucuyla bir sonraki bölgemizde bakalım. Şöyle baktığınız zaman görüyor burası da karlı bir bölge ve kardan adamlarla savaşabiliyormuşuz. Gerçekten garip. Acaba kaç tane bölge var? Gerçekten hiçbir fikrim yok. Bakayım abi. Şu, aa bizimkilerin olduğu bölgeye gelmişim sanırsam. Vay be, tatlı bir yere benziyor burası. Şurada mağazasına hiç bakmamıştım. Şöyle baktığımız zaman görüyorum bir sürü farklı farklı bundle'lar var. Eğer yani isterseniz bu oyunun devamını bunlardan alıp bu oyuna da gerçekten çok iyi bir yerlere gelebiliriz hızlı bir şekilde. Güzel ya, sevdim valla. Açık oynamak gerekirse oyun benim hoşuma gitti. Siz oyun hakkında neler düşünüyorsunuz? Bunları yorumlar kısmına yazmayı unutmayın ve söylemeden unutmadan da söylemiş olayım. Bugün saat akşam 6'da ikinci kanalıma yeni bir korku oyunu gelecek. Gerçekten çok garip bir oyundu. Bilgisayarınızı hackleyip sizin verilerinizi ele geçiren garip bir oyun yani gerçekten. <laughs> Eğer kaçırmak istemiyorsanız açıklama kısmındaki linkten kanalıma gidip bildirim açabilirsiniz. Umarım video beğenmişsinizdir. Eğer bu oyunun devamı lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Başlıyorum anında abone olmayı unutmayın. Bildirim açabilirsiniz ve ekran çıkan diğer videoları izleyebilirsiniz. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.